Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız gayet iyiyim. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki insana bakacağız. Abone olan ve beğenenler için niyetimi alıyorum. Aklınızdaki insana odaklanıyorum. Siz de beğenerek, abone olarak bu enerjilere dahil olun. Enerjinizi gönderin. Güzel bir enerji oluşturup aklınızdaki insana odaklanalım. Şimdi aklınızdaki insanla ilgili yaşadığınız süreçte çok fazla bir o aşkın ateşi mi desem, işte aşkın acı tarafı mı desem, bayağı bir yanmışsınız ve kavrulmuşsunuz. Şimdi sizin çok geçmişte yaşadığınız şeylerden etkilendiğinizi düşünüyor. Hani bu acı olur, yorulmak olur, artık tahammülü kalmama seviyesi olur. Diyor ki ben sana karşı hiç dürüst davranamadım, hiç kendim gibi olamadım diyor. Çünkü bu kişi sizden önce çok fazla fedakarlık yapmış. Hani böyle güzel şeyler yapmış ve canı çok acımış. O yüzden tekrardan yapma hissiyatı olmamış. İşte burada diyor ki ben sana hiç kendim gibi olmadım. Sana kendimi hiç bırakmadım. Kendimi açmadım. Kendimi ortaya koymadım diyor. Ve bu kişi böyle oldukça siz ateşte yanmış gibisiniz onun gözünde ve şu anda sizi artık en son noktaya gelmiş, ondan vazgeçmiş, vazgeçmek üzere ya da artık hani enerjisi kalmayan, hali kalmayan, hani duygusal dünyasında üzüntüsü olan, yorgun olan bir yapıda görüyor. O yüzden aslında üzgün. Çünkü size kötü şeyler yaşatmak istemezmiş de. Sadece diyor ki sen benden bir şeyler bekledin ve ben yapabilecek durumda değildim. Evet belki şöyle olsaydı böyle olsaydı yapardın diye düşünüyorsun ama hani ne bileyim olmadı ya falan diyor böyle. Burada artık daha böyle bir arınma aşamasına girmiş. Yani daha gerçekçi olacak arkadaşlar. Kendini daha gerçekçi göstermeye çalışacak. Aynı zamanda öyle de hissedecek yani daha kendine karşı gerçekçi, size karşı gerçekçi, neyse artık iyi kötü olabilir ama gerçekçi olacak. Yani bu kişide çünkü hep maske takma söz konusu. Şimdi bakın burada siz hani onun için gerçekten o ateşte <laughs> yanmışsınız ya. İşte yanarken hiçbir değeriniz olmamış açıkçası. Ama ha şimdi mesela artık ölme noktasına gelmişsiniz. Şu anda Aklında siz varsınız. Nerede, kiminle olursa olsun sizinle kıyaslıyor, biliyor musunuz? Çünkü siz ona karşı bir adanmışlık gösterdiniz. Yani sahiplendiniz, hayatınızı belki adadınız, kendinizi verdiniz bu kişiye karşı ve bu kişi böyle hep bir arayış peşindeydi. Yani bir orada olayım, bir burada olayım, hayatımı şöyle yaşayayım, böyle yapayım, şu bu falan. Hiçbir yerde durmadı. İşte bu yüzden şimdi size karşı bir düşünme, adanmışlık söz konusu. Niye? Çünkü sürekli bir dediğim gibi yol değiştirme aşamasına girmiş. Hayatı da öyle. Çok inişli çıkışlı ve kıyaslama yapıyor hayatındaki insanları. Şimdi sizin ona yaptığınız ya da onunla olmanız çok ayrı. Hani mesela bazen olur ya, bir insan sizi çok mutlu eder, sorunsuz bir ilişki yaşarsın ama eksik olan bir şey vardır. Yine orada kendini <laughs> hissetmezsin gibi. Burada da böyle bir şey var. Hani böyle bir noktayı fark etmiş aklınızdaki insan. O yüzden böyle size karşı altılı bir vakit içerisinde bir gelmek istiyor. Bir kendini belli etmek istiyor. Ama böyle ansızın hani kendisi de böyle bir anda gelmek istediğinde geleceği gözüküyor. Sizi de merak ettiğini söylüyor çünkü. Burada diyor ki dua ediyorsunuz. Bu kişiden yana hani bir ah olmuş olabilir. Yani nasıl desem size, üzülmüşsünüz, kırılmışsınız ya. İster istemez bunlar yüreğinizden çıkmış. Dua etmişsiniz belki bir şeyler düzelsin diye. Belki bu kişinin mutlu olmaması adına ama çok böyle canınıza tak ettiği noktalar olmuş. İşte burada sizin bu dua etmeniz aslında sistem tarafından görülüyor. Bol bol dua etmeye devam edin. Şimdi aklınızdaki insan da biraz dua aşamasına geçmiş. Hayırlısını istiyor. Diyor ki hani hayırlısı neyse o olsun gibi böyle dua niyetleri var. Hatta böyle çevresindeki bir insan var. Ondan yaşça büyük bir insan. Daha çok o böyle hani şunu oku, bak şöyle bir şey yap, böyle. Biraz maneviyatlı olan bir kişi buna bir şey demiş. Bak sen de otur bir dua oku, bak bir kendine yönel, bak bir kendine bak gibi bir şeyler söylediği gözüküyor. O yüzden bu kişi çevresindeki bir kişiden bir öğrenim aldığını görüyorum. Yani onun fikirleri, onun yol göstermesi, onun düşünceleri dikkat ediyor.
Hayatsal olarak da yaşı kaç olursa olsun hani hayat odur arkadaşlar. Hayatta dersler olur, yaşam sınavları olur ve bazen sen o sınavı öğrenemezsen, yaşadığın şeylerden tecrübe kazanmazsan tekrar tekrar sıkıntılar yaşarsın ve yaşın kaç olursa olsun yaşadığın şeyler sana bir tecrübe kazanmamışsa sen hep sıfırdasın demektir. Hiç olgunlaşamamışsındır. Ya bu kişide de hala bir öğrenme aşaması var. Zaten bir insan olgunlaşıp olgunlaşmaması konusunda en çok kendine zarar veriyor arkadaşlar. Hani sizi bir kenara koydum. Yani bu kişinin kendi hayatında da öyle. Hani başta her şey çok güzel gözükür. O anın tadı olur ya mesela ama sonrası yani yine ki insanın kendine verdiği bir zarar demektir bu. İşte vereceğiniz kararlar, atılımlar yani işte bu kişinin daha öğrenmesi gereken şeyler var ve hayat yolculuğunda öğrenmeye devam edeceğini söylüyor. Burada sizinle birlikte olmak istediğini söylüyor bu kişi. Muhtemelen de böyle bir iletişim olacak aranızda. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani size varışa gelene <laughs> kadar birçok insan tanımış ya da tanımak zorunda. Niye? Çünkü yani bu kişi hayatta ders alması gerekiyor ve önüne o yüzden insanlar çıkıyor. Şimdi hayattaki sistemde odur mesela. Siz sürekli onun mesela diyelim bir huyunu sevmiyorsunuz ve bu gerçekten değiştirilmesi gerekiyor. Ama siz bunu sürekli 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 üzülecek misiniz? Yok. İşte siz ondan uzaklaştığı zaman da sonra insanlar hayatına giriyor ki neden? Ona bir huyunu değiştirmek, bir şeyi fark ettirmek gibi. Bu şekilde de olabiliyor. Yani hayat zaten bir sınavdır. İnsanlar da o şekilde olur. Tek bir kapıya çıkar zaten. Ondan öncekiler hep bir şeydir, tecrübedir. Onun için olur. Burada aranızda farklılıklar olduğunu da düşünüyor bu kişi. Hani şöyle bir algı var. Hani başkalarıyla iyi kötü bir şeyler yaşanıyor ama sizinle yaşanmıyor. Yani belki siz de öyle. Hayatınızda bu zamana kadar diğer insanlarla gayet iyi ilişki yaşadınız. Bu kişiyle yaşayamıyorsunuz. Hani normal gidemiyorsunuz. Çünkü ikinizde de çok yoğun bir enerji var. Çekim gücü var. Hani şey gibi düşünün. Bu zıt kutuplar birbirlerini çeker iter gibi çok yüksek olan hani o duygular, o yani bilinçaltından kalan ya da o aranızdaki Çekim yasası ne oluyor? Bir Uranüs gibi, yani çok fazla bir değişkenlik gösteriyor. Anı anına gibi. Bir de karakterleriniz çok iki uç gibi. Yani birbirlerinize benziyorsunuz. Benzediğiniz için de başarısız oluyorsunuz. Yani hani şu anlamda ikiniz de çok fazla dik yapıdasınız. O yüzden başarısızlık söz konusu. Şimdi bu kişide de ruhani bir dengesizlik var. Hani bir gün üzülüyor, ertesi gün mutlu oluyor. Bir gün düşünüyor, yarın önemsemiyor gibi. Ama bu zamana kadar tavrından vazgeçecek. Kafaya koyduğu, düşündüğü, yaptığı bu tavrından uzaklaşacak diyor. Hani ben şunu bilirim, ben bunu yaparım gibi böyle neyi öne almışsa bundan vazgeçeceği gözüküyor. Zaten arkadaşlar önümüzde bir yeni ay var. Ama bu biraz Neptünyen olacak ve Neptün temalarını çok fazla yaşayacaksınız. O yüzden böyle hani bilinmeyenler yüzeye çıkar. Neptün'ün temaları olacak çünkü saklanan şeyler, işte ilişkilerde özellikle hani belirsizliklerin daha net olması, arkanızdan işler çeviriyorsa onları öğrenmek, biraz skandal şeyler de olabilir. Ama özellikle beslenme olarak dikkat etmenizde fayda var. Bu işte sel, yağış durumunu da artırabilir. Yani yeni başlangıçlar olarak da aslında açık ama daha çok bu eğitim, işte iletişim konularına çok vurgu da yapacak. Çünkü ikizler de var. Ama yükselen balık, güneş balık, yükselen başak, güneş başak, ikizler burcu. Siz bunları daha çok fazla hissedeceksiniz. Sizin haritanıza daha etkili olacağını söyleyebilirim. Şimdi bu kişinin isminde B harfi var, G harfi var, D harfi ve E harfi. Burç olarak Koç, Boğa, Akrep, Terazi ve İkizler gözüktü. Tabi bunlar genel açılımdır arkadaşlar. Özel danışmanlıklar için ulaşabilirsiniz. Birebir seanslar, birebir ilişkiniz, kafanıza takılan her soruya yanıt buluyorsunuz. Ona göre yorumluyoruz. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.